Umay'cığım hadi BİM'e gidiyoruz.
Tamam hadi.
Hadi alışveriş yapalım birazcık, abur cubur alalım. Aa, evimizin önüne ne yapmışlar böyle? Umay görüyor musun? Ay evin önü böyle, biz karşıya nasıl geçeceğiz buradan? Nereden? Ay gel gel, karşıdan geçecekmişiz Umay, buradan yürüyelim. Burayı eşmişler eşmişler, burayı ne yapmışlar böyle? Umay bak burada inşaat yapıyorlarmış. Buldum kabloları herhalde, elektrik kablolarını yerin altından geçiriyorlarmış Umay'cığım. Şöyle geçelim, şöyle geçelim. Şöyle geçelim.
Ne geçiyorsun?
Evet ya, BİM'e gidecektik ama. Ay evet, aa kurtulduk ya Umay'cığım. İnanmıyorum, bakar mısın şuraya? Gördün mü bak buraları Umay'cığım, bak buraları böyle kazmışlar. Gel hadi hemen gidelim BİM'e. Oh kurtulduk ya bir an önce.
Kapatma abi.
Evet ya, bir an önce gidelim. Ben çünkü bir an önce geçemeyeceğiz sandım biliyor musun? Orada kalacağız sandım. Çok korktum Umay'cığım.
Ben de çok korkuyorum.
Oh BİM'e doğru gidiyoruz çok şükür. O evde kalacağız diye korktuk.
Evet. Ben de.
Buralara da böyle çok soğuk geldi biliyor musun? Bir anda havalar soğudu.
Evet, benim elimin şöyle süsledi.
Evet artık kabanlarımızı giydik. Çok soğuk.
Evet.
Burası Sivas. Tabii ki soğuk olacak.
Evet. Sivas.
<laughs> Evet ama seviyoruz.
Sivas. Evet.
Hadi gidelim hadi.
Hadi.
BİM de karşıda. Bakın. Oley hadi gidelim.
Hadi.